Bakıyorum, İngilizce kitabı kolay şekilde okumanın yolu var mıdır demiş Servet, Servet Sayar Bey. İngilizce kitabı okumanın kolay yolu e, abi ChatGPT'ye at, tamam mı? <laughs> Sana hepsini açıklasın. Ya şimdi şöyle şey.
Özetlesin.
<laughs> Aynen. Ya ben bu arada ChatGPT çok kullanıyorum abi bu aralar. Hani ChatGPT de mahremiyeti katlediyor. Ama bazı şeyleri o kadar ilham veriyor ve kolaylaştırıyor ki umarım, hani şeyi bekliyorum. Düzgün bir açık kaynak, kendim lokalde kullanabileceğim eğitilmiş bir model çıksın da hani ben kendi bilgisayarımda kullanayım istiyorum. E, Düzgün bir şekilde. Ee, ama işte ChatGPT işleri kolaylaştırmıyor.
Ben daha ben daha açıp bakmadım bile dostum.
Abi çok manyak bir şey. Neyse, şey <laughs> soruya soruya dönecek olursak e, İngilizceyi nasıl kolay, yani kolay seviyelerden başla. Herhalde bunu öğrenme açısından sordu. Kolay seviyelerden başla. İşte belki çocuk kitaplarından bile başlayabilirsin hani zorlanıyorsan. E, daha sonrasında kelime öğrene öğrene, kelime hazneni genişlete genişlete, ki bence kitap okuyarak İngilizce öğrenilmez. Yani daha doğrusu öğrenilir de hani daha yavaş öğrenilir. Ben bunu hep şey olarak görüyorum. Vaktinin mesela piyano da öğrenebilirsin. Farklı şekilde de öğrenirsin. Mesela piyanoyu, sallıyorum, iki parmakla çalmayı da öğrenirsin ya da e, kötü teknikle de çalmayı öğrenebilirsin. Ama iyi teknikle çalmayı öğrendiğinde daha hızlı öğrenirsin ya. İngilizceyi de öyle görüyorum abi. Yani mesela konuşarak ve dinleyerek öğrenme hızınla sa- sadece sırf okuyarak öğrenme hızın bir değil bence. E, konuşarak konuşmak ve okumak.